Selam.
Merhabalar, merhabalar.
Bence biz hala kendimizi çok hazır hissetmiyoruz video çekme konusunda. Ne diyorsun?
Ne konusunda? Ne?
Video çekmek konusunda.
Niye?
Yani gündemden dolayı bilmiyorum ya.
Niye öyle dedin? Evet, gündem çok hızlı. Biz de yetişemiyoruz o gündeme. Aslında biraz da o gündemden dolayı pek fazla video da çekemiyoruz. Yani burada onu da söylemek lazım. Çünkü gündem kaç kilometre ötede de olsanız vatan millet Sakarya kanımıza işlemiş.
Evet.
Türkiye gündeminden uzaklaşamıyoruz.
Ya abi bence zaten içeride yaşayan ya birçok insandan daha fazla biz burada içindeyiz aslında o gündemin.
Biraz günlük rutininden Başak bence bahset. Başak'ın günlük rutini inanılmaz. Sabah neyle başlıyorsun? Ne ile beslenir bu mimiriler?
Yani şöyle, Fatih Portakal'la başlıyordum. Hemen arkasından bitince Cüneyt Özdemir. Sonrasında Nevşin Mengü. YouTube üzerinden izliyorum. Bir yandan da Twitter'da <laughs> sürekli akışın içerisindeydim falan. Böyle bir rutinim vardı. Ama biraz biraz sıyrıldım bence bundan. Günde bire indirdim. <laughs> Onda da Nevşin Mengü'ye bayıldığım için onu izliyorum sadece.
Videonun da bir özeti gibi oldu bu Başak'ın anlattıkları. Burada da olsanız gündemden kopamıyorsunuz. Türkiye'de gündem zaten hepimiz biliyoruz. Çok yoğun ve çok hızlı değişiyor. Peki bu Almanya'da nasıl bu durum? Berlin'de diyelim, hadi Almanya olarak genellemeyelim de. İnsanlar burada sakin arkadaşlar. Gündem değişmiyor. Affedersiniz, osuruktan gündemler var. Yok o ne demiş, o ona demiş öyle. Demiş hadi biz dünyayı kurtaralım. Hadi demiş elektrikli araba yapalım, onu yapalım, bunu yapalım. Ki bunlar hakikaten önemli gündemler baktığınızda. Daha çok daha kötü saçma gündemler var. İşte oraya park yapalım mı, bahçe yapalım mı falan filan gibi gündemler var. Tabi buradaki insanlar gündemi takip etmiyor. Etmeyince ne yapıyorlar? Hobi ediniyorlar.
Evet ama bence ondan önce şunu da söylemekte fayda görüyorum. Burada insanlar gündemin ve siyasetin, yani Almanya'da siyasetin içerisinde çok bulunmadıkları için mesela burası iki seçim, yani bir seçim bir e, referandum dönemi geçirdi ve katılım o kadar azdı ki referandum yeterli sayıya toplayamadığı için iptal edildi falan, böyle şeyler de oluyor. <laughs> Böyle zamanlarda aklıma şey geliyor. Kaliforniya'dasın, işte elinde sörf tahtası, biri diyor ki Türkiye hakkında ne düşünüyorsun? O da diyor ki bilmiyorum, Orta Doğu'da galiba falan. Böyle bir tweet vardı. Ne söyledim mi bilmiyorum, şimdi koyarım şuraya bir yere de.
Buraya koy. Şu an buraya koy.
Oraya mı koyayım falan. Çünkü biraz bence böyle bakıyorlar yani. Ne bileyim, kaygısı olmayan insanlar diyebilirim yani hani bunun için. Deprem döneminde burada insanlar, işte yabancı arkadaşlarımız vesaire nasıl tepkiler verdiler? Depremin olduğu gün kursa gitmedim. O pazartesi günü. Salı günü gittiğimde kursa insanlar zaten geneli, hocam en azından vakıftı konuya. Çevrenden etkilenen birisi var mı diye sordular. Yani ben de bütün ailemin, arkadaşlarımın e, güvende olduğunu fakat ölü sayısının çok fazla olduğunu ve toplumsal olarak Çok kötü bir olay olduğundan falan bahsettim. Herkes böyle çok üzüldü. Sonraki günlerde de sordular ettiler falan. Ama böyle şey kalıyor yani Türkiye'den olmayan birisi hani senin kadar üzülemiyor böyle şeylere. Çünkü yani birçok millet böyle şeyleri yaşamıyor. Bizim yaşadığımız şekilde toplu ölümleri, işte böyle doğal afetlerin büyük olaylara dönüşmesi durumlarını vesaire. O yüzden böyle tabii ki yüzeysel kalıyor yani. Senin benim yaşadığım acının yanında. Ee, Kenan, senin şirkette nasıl tepki aldın? Ondan anlat, bahsetmek ister misin?
Aynı aslında benzer tepkiler geldi. Birçok insan tabii ki de böyle toplu felaketlerde birleşiyor. Bunu aslında yardıma gelen ülkelerden de gördük ülke olarak.
Evet.
Aslında şu var enteresan bir şekilde, Polonyalı bir iş arkadaşım o sabah şunu dedi bana: Polonya'nın en iyi ekibi Türkiye'ye yola çıktı. Hiç merak etmeyin. Yani çünkü onlar bile gece yayınlarını kesip Polonyalılar. Çok enteresan, ona şaşırmıştım mesela. Bu depremin haberini vermişler. Belki de birçok Türk basın kuruluşundan önce haberlerini vermiş. Yani şey de Türkiye'ye de hakim de. Ha, uzak olduğunu biliyor bizim yaşadığımız yere ama ona rağmen onun o desteği bile insan için bence önemli. Ama Başak'a da katılıyorum. Tabii ki yani kendi ülkesinde kendi vatandaşı olmadığı için e, bu üzüntüsünü dile getirip bir saat sonra kahkaha atabiliyor. Biz uzak olmamıza rağmen kolay kolay toparlayamadık açıkçası. Hala insanlar orada zor şartlarda hayatlarını sürdürüyorlar. Umarım en kısa sürede daha düzene çıkacaklardır diye düşünüyorum. Ama buradaki olay şu, gerçekten konu yok arkadaşlar. Yani konu bulamıyor buradaki insanlar. Onun için kendini ya işe vermiş, ya eğlenceye vermiş, ya ailesine vermiş, ya bir hobisi var, ya oyun oynuyor, bir şeyler yapıyorlar.
Evet, ben de kur- kursta yine yaşadığım bir şeyi anlatacağım burada.
Tabii ki buyurun.
Devam edecek miydin? Ha, tamam.
Yo, bitti benim.
Şey soruyor işte hoca. İşte bir önceki hafta sonu ya da işte bir önceki gün ilginç bir şey yapan var mı diye soruyor mesela. Ve işte ilginç bir şey yaptığını düşünen insanlar da neler yaptıklarını paylaşıyorlar. Ben böyle yaptığım şeyler hiç hani kayda değer bulup da yani ne bileyim örnek veriyorum işte kahve içmeye çıktım mesela. Ya da işte şöyle bir mağaza gezdim. Ya da işte şöyle bir yemek yedim vesaire. Hani bilmiyorum, bana çok ilginç gelen şeyler değil bunlar. O yüzden çok da böyle hani işte spor yaptığımı ya da yediğim yemeği ya da gezdiğim yeri söyleme ihtiyacı çok hissetmedim. Ama insanlar öyle değiller. Bu arada kursumun işte ikinci ayında sınıftaki tek Türk bendim. Hani başka milletlerden başka arkadaşlarım vardı. Ve biz bunu Kenan'la aramızda konuştuk. Hani böyle ilginç bir şey yaşıyorum ben kursta diye. Mesela bana sorsanız senin ilgincin nedir? Hani ilginç bir şey <laughs> olması nedir yani?
İlginç. İlgincin ne senin? İlgincin.
Hani mesela neyi ilginç bulurdun da orada anlatırdın Diye bir soru sorsanız bir seçim yaşanması, ülkede işte hani bir şeylerin iyiye gitmesi, ekonomik olarak bir şeylerin iyiye gitmesi vesaire benim için ilginç olaylardır. Buradaki gençlerle Türkiye'de yaşayan gençlerin telaşları birbirinden çok farklı, ilgilendikleri şeyler birbirlerinden çok farklı. Ha, ben bu arada siyaset seven bir insanım yani. Hani bu kadar bu gündemin içinde olmak beni psikolojik olarak hani rahatsız etmiyor, merak ediyorum, ilgim var. Şey insanlar biliyorum, anksiyete krizleri geçirerek haberleri izleyen insanlar ve işte o deprem gündeminde uzakta kalmaya çalışan, işte haberleri kapatan belki kendi akıl selameti için. Yani buralardaki insanlar siyasetle, ekonomiyle ilgilenmiyorlar. Çünkü ilgilenmeleri gereken bir konu değil. Hani bu mesele haline gelmemiş. Benim bu konularda konuşacak çok fazla şeyim var. İşte malum seçim dönemine giriyoruz. Adres beyanını yapmamışlar, yapmamış olan insanlar için bugün son gün. Ee, nasıl olacak bilmiyorum. Umarım herkes adres beyanını yapmıştır ve Türkiye'de de dünyanın farklı yerlerinde de apolitik kalmadan oy haklarını kullanabilirler. Böyle hani dertleşmek vesaire isterseniz yorumlara yazın. Konuşuruz. Mesaj olarak da yazabilirsiniz. Önümüzdeki hafta farklı içeriklerimizle kanala kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çünkü birazcık daha iyi hissediyoruz kendimizi ilk zamanlara göre. Kanala abone olmadan geçmeyin lütfen. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.